Selam, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ee, ekip çarpışması maçı atacağız. Özelliklerimi bir tık eskiye döndürdüm gibi oldu. Melek pantolonuyla da oynamam istenmişti. Böyle bir kombin yaptım. Beyaz, mor, pembe tonajlarında. Tonaj yalnız. <laughs> Öyle işte. Umarım güzel bir maç çıkarabiliriz. Bu arada yarın da yenilenecekmiş zaten E Ç sezonu. Sezon yenilenmeden bir şey yapayım dedim yani. Hiç gelen giden yok. O o o. O. Anam anam anam. Anam beni güzel sıkıştırıyorlar. Help me. Ah. Ona değil. Abi bizimkiler ne yapıyor? İki numara A F K kalmış. Boş boş koşuyordu zaten, onu gördüm. Hep ben öldükten sonra geliyorlar. Bir de ona da çok sinir oluyorum. Sağ olasın. Allah razı olsun senden. Sıçtığın bok altın olsun. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi ben bir kilimi tamamlayabilir miyim?
First blood.
Sen kim köpek? Al sen de öl. Hadi bay bay.
Triple kill.
Okey. Yani ilk turdan üç kill aldık. Gayet güzel. yedi yüz sekizde hasarımız vardı. Bir de mağazada güzel silahlar varsa ki Mekonu alsam mı almasam mı bilemedim. P doksan alayım diyorum. Ee, sonra zırh kask alırız ve tamamlarız. Ee, Lila oynadığım için buzu da rakibi öldürürsek ondan buluruz. Buradan çıksak ölürüz değil mi? Selam. <laughs> Kafa atamadım. Onların çoğu yukarıda. Tamam, okey, anladık. Şimdi kimsecikleri göremiyorum ama pusulmuştur yani bir yere. Sakın dalayım deme. Hmm. Biri gitti de.
First blood.
Oo. Bunlar ne zaman aşağıya indiler ya? Şu adamcağıza yardım edelim diyecektim. Tüh. Nereden sıktıkları belli değil. Tam onu düşürdüm. Sana kim sıkıyor? Oo, güzel.
Triple kill.
Bir dakika, bir kit basmak istiyorum. Dayan. Tepemde. Ay tüh be. Ya P doksan ya. Kafa gidecektin. Ace atacaktım işte ya. Yapma bunu ya. Ee, önüme buz atabilir misin? Buz. Heh, tamam. Neyse. Ace gidiversin. Yapacak bir şey yok. Üzüldüm ama yani. <laughs> Tam bir şey yapacağım diyorum. Hevesleniyorum. <laughs> Sonra hevesim kursağımda kalıyor. Bak.
Birini çok güzel düşürdüm düşürmesine de onu kaldırmasınlar ya.
First blood.
Açık. Yani. Çok açık verecek birine de benzemiyordu zaten. O zaman.
Cephaneye ihtiyacım var.
Ya niye kafa yemiyor ya Allah aşkına.
Double kill.
Çabuk. Aha iki yüz vurdum.
Triple kill.
<laughs> elli beş yıldız. on kill üç bin hasar. Aa bir şey diyeceğim, bayağı kill almışız ha. Bana çok olmadı gibi gelmişti maç ama olmuş gayet güzel yani. <laughs> Bazen böyle maç sonrasında fark ediyorum ya da editlerken fark ediyorum maçın <laughs> güzel olduğunu. Oynarken çok çirkinmiş gibi geliyor. Herkes haydut giymiş. Ne böyle ya? <laughs> Hmm. Gel gel gel. Yapardım ya. Ben neden ilk ölüyorum? Bu ciddi bir soru. Bu gerçekten ciddi bir soru.
First blood.
Yani ismine bakıyorum, ismi de çok fasafiso bir isim yani. Hiç sağlam değil gibi görünüyor ama güzel kafa atıyor. Kardeşim siz bir şeyler mi kullanıyorsunuz, ben anlamadım ya. Şuna bak, çömelip kafa atmaya çalışıyor. Abi bak ben şimdi raporlayacağım seni, sinir oldum ha. Öldürün şunu ya. Hadi.
Double kill.
Güzel yaptılar. üç yüz otuz üç hasar sıfır kill. İşte bundan nefret ediyorum. Nefret ediyorum bundan ya. Kafa yiyorum. Hemen kafa yiyorum. Neyse şu adamın yanında duralım da. Bak. Ah. Kardeş ya. Arkanda. Şurada. Önünde önünde.
Double kill.
Yapma ya. Ay benim bu başta ciddi bir bahtsızlık bastı. Yani yok, kafa atamıyorum. Sıfır kilim var ya. Böyle olmaz abi ya. Birazcık toparlanmam lazım ha. Şu aşağıdan birini yakalarsam çok sevinirim ve mutlu olurum. Aha, aha. Bir geriye çık. Gelsinler bakalım. Yani gelirler herhalde, öyle tahmin ediyorum.
First blood.
Gelemediler onlar da. Aha.
Nerede kankilerin? Bilmiyorum valla. Sen bana yakın... <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Benim takım arkadaşlarım neden hiçbir zaman benim yanımda olmuyor? Bu A F K kaldı. Raporlarım abi. Asla şey yapmam yani A F K.
Triple kill.
Ya abi bin altı yüz hasarım var ya. Niye böyle oluyor ya? Hasar verebiliyorum vallahi bak. Öyle bir bahtsızlık var. Of, çok söyleniyorum. Söylendiğim maçları da hiç sevmiyorum ya. Tamam, sakin ol. En bahtsız sensin, anladık. Sus yani, tamam mı? Yani yapacak bir şey yok. Söylenerek değiştiremiyorsun. Katlanacaksın mecbur yani. <laughs> Sinir oldum ya. bin altı yüz hasar bir kill, yemin ederim hiç olur gibi değil ya. Ya arkadaşlar benim yerimde olsanız siz söylenmez misiniz ya? Birisi... Şurada birisi var. Aa, öldüremiyorum. Kafa yiyorlar, ölmüyorlar.
First blood.
Nerede o? Benim... Ay, kit basmam lazım acilinden. Selam ke.
Double kill.
Ay, teke tek kaldık. Hadi şu örümcek bir gitsin artık.
Double kill.
Ha, ha tamam. Şimdi ben ne olur ne olmaz bir tane daha kit basayım mı? Basayım, iyi olur. Nerede o? Vallahi bilmiyorum. Çok çözemedim. Ha, drop'un ışığı söndü. O zaman drop'ta falandır herhalde. Aşağı mı insem? Ha. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, beni görmedi. Gel. Gördü. Nasıl gördü? Ben de bilmiyorum. Çok bir fikrim yok. Hah, geçmiş olsun.
Triple kill.
<laughs> Grozex'ini de alayım. Hatta pompalısını da alayım. <laughs> Ya çok sonradan açılıyorum ya. Vallahi üç bin hasar dört kilo olmaz ya. üç bin hasara dört kilo olmaz abi. Neyse. Yani elimden geleni yapmaya çalışacağım. Böyle bir ace falan atarsak anca o zaman düzelir bu durum. Şuradan birini tutturabilir miyiz? Ha, dropta. Gel.
First blood.
Sana geçmiş olsun. Başka? Şu sol tarafta biri var. Sık bakalım. Bak şuradasın. Yardıma gelemiyoruz şu an. Yani ben gelemiyorum en azından. Şunu tamamlamam lazım.
Double kill. Double kill.
Benim bu kill muhabbetini düzeltmem lazım çünkü. Aha, aşağıda. Gördüm onu. Diğeri de şu tarafta değil mi? Bomba falan attı. E şurada da. Abi bir sıkıntı var ya. Vallahi bir sıkıntı var ya. Bir tane kafa gidiyor. Aha. Harika.
İşte bu be. Allah'ım ace atayım düzelteyim dedim şu durumu, gerçekten de ace attık. İşte bu be. Hak ettiğim şey abi ya. Vallahi hak ettiğim şey yani. dört bin dört yüz hasar sekiz kill. Bu kill sayısı daha fazla bile olurdu. on on bir olurdu yani. Tamam, bu maç da kabulümüzdür. <laughs> Çünkü güzel yani. Şimdi şuraya gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Hmm. Ee, şu- bir dakika. Acaba bunlar pompalı mı? Pompalı. Ay nasıl hiç vuramadım? Çok saçmalıktı ya.
Double kill.
Kill alamadım mı ben? Ay alamadım ya. Ay. Ay ne oluyor? Niye? Aa! Niye kaç kere geri attı öyle? Anlamadım ya, çok anlamsızdı. Abi ne oluyor? Bir şey diyeceğim.
First blood.
Yani ne oluyor? Hadi açık ver bakayım. Hepsi de Deagle'la sıkıyor galiba. Bir kafa yedik mi yandık? Bir şey diyeceğim. Ben ne olduğunu çözemedim. Garip grup hasar alıyorum. Ha. Şunu da var ya. E, düşürsek çok iyi olurdu. Ortada mı o? Bana mı öyle geldi? Bir şeyler... Ha, okey. Şurada birisi var da. Tepede de var. Onu ne yapacağız? Tam olarak şuradaydı. Ay yok.
Double kill.
Heh, helal. E, çok garip saçma sapan bir şey oldu elin başında, anlamadım. Kaç kere geriye atıp durdu, pozisyon alamadım. Şimdi yedi yüz kırk iki hasar iki kill. Killimiz bence hala çok az. Yani el başına bir kill almışım gibi bir şey olmuş. Bizim bunu düzeltmemiz lazım. Bir de ben burada aşağıdan başlayınca nedense bir kafa yiyorum. Yani nedensesi yok aslında aşağıda olduğum için. Ama bu sefer Wolfrahh var ve e, umarım ilk kafayı yiyen ben olmam. Şuradan bir gideceğim.
First blood.
Bana aşağıdan sıkan birisi var. Şu. Ee, bak tekrar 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 düşürüp duruyorum. Ay gel bakalım. Kaldıracağım seni. Şimdi şu tepedekiler gelmesin. Umarım gelmez.
iki yüz vurdum. Abi bir sıkıntı var. Beni kaldırabilir misiniz? Beni kaldırmanız lazım. Yardım, yardım, yardım. Bak kaç kişiyi düşürdüm. Aa, terbiyesizler ya. Şurada. Hadi onu alın bari. Tamam, bir numara geliyor. Allah razı olsun. Ace atmayı çok isterim ama bana bırakırlar mı bilmiyorum.
Double kill.
Burada lan.
Triple kill.
İşte bu. Benim hakkımda abi dibine kadar. <laughs> Kaç kere düşürdüm adamları. Bakın altı kill yaptık. iki bin dört yüzde hasar vermişiz. Cillop gibi. <laughs> Hakkım olanı hakkımdır derim. Şimdi M P kırk alacağım. Yakından da bir güçlenelim. Ondan sonra şunlara şey yapalım. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Asla ve asla yere düşmememiz <laughs> gerekiyor. Ve bu maçı dört sıfır olarak bitirmemiz gerekiyor. Aa, zıpla. Ah, ah, ah anam ah. Nerede o? Selam. Hop.
First blood.
Bir dakika. Sen kim oluyorsun? Ha, drop'u fullledi. Açık vereceğim mi? Şuradan açık verirsin o zaman. Şuradan bekliyorum. Burada ayak izi var. Gayet güzel.
Double kill.
Bu saatten sonra ölsem de gam yemem artık. <laughs> Güzel kill aldım çünkü. Güzel de kafa attım. Şunlara destek versem iyi olur yalnız. Bir tanesi burada.
Triple kill.
İşte bu be. İşte bu be. Aferin lan bana. <laughs> Çok iyiydi. Çok güzeldi. Beğendim. Okey. Ekstra bir yıldızlar gelip duruyor. Gayet hoş. Yani oynayınca oynuyorum. <laughs> Kendimi övmeye başlıyormuşum değil mi? üç bin altı yüz hasar, dokuz kill. Gayet güzel. Bu arada şeyden bahsedeyim. Şu anda Genshin Impact iniyor. Bir o oyunu deneyeceğim. Hani videosunu çekerim. Devam edip etmeyeceğime, e, karar vermedim. Güzel bir oyundur muhtemelen. Türkçe desteği de var. O da çok güzel. Zattiri zuttik sitelerden yama kurmayacağım yani. <laughs> Ona çok seviniyorum. Umarım hikayesi de güzeldir. Oynayışını da beğenirim. Ee, böyle sürüklenip gideriz oyuna. Yani öyle umuyorum. Evet, sezon yenilenmeden ortalığın bir tozunu attırmış olduk. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.